Bayanlar için harika bir fikirle geliyor. İnce çoraplarınızı kollarınıza giymeye hazırsanız, evet kollarınıza giymeye hazırsanız, Seden Edgü güzelliğine önem veren kadınlar için burada. İzliyoruz.
Adım Seden Edgü, İstanbul'dan katılıyorum yarışmaya. Benim projem bütün kadınların ilgisini çekecek gibi geliyor bana. Çünkü kilo alınca, kilo verince, biraz yaş alınca bütün kadınların sorunu biraz kollarda sarkma. En önemli özelliklerinden bir tanesi de kısa kollu bütün giysilerimizi daha rahat giymemizi sağlayacak olması.
Şimdi ya ben sizi Arzu Kaprol'la baş başa bırakacağım. Bırakacağım da yani sizi böyle aslanların, kaplanların kafesine atmadan evvel <laughs> son bir soru sorayım.
Buyurun.
Yani bu kola niye giyiliyor bayan çorabı?
Niye giyiliyor?
Seden Edgü kolse.
<laughs> Evet.
Korse değil, kolse diye bir şey icat etmiş de.
Kolse.
Hemen bir anlayalım onu. Bol şans.
Aslında farklı bir kullanım söz konusu. Ben size hemen göstereyim niye giyildiğini. <laughs> Çünkü prototipimi giyiyorum ve çok memnunum. <laughs> Şöyle yapayım. Biraz görülür olması için şimdi tenimden daha açık bir renk giydim. Aslında bunun tam tenimle uyumlu olanını da giymem mümkün. Biliyorsunuz <laughs> siz özellikle son zamanlarda zaten pek çok kıyafete parça olarak takılan böyle kol ya da dekoltede kullanılan bölümler mevcut. Ama ben bunu evdeki kendi kullandığım kısa kollu, daha doğrusu kolsuz olan elbiselerimi, tişörtlerimi, bluzlarımı daha verimli kullanmak için düşündüm. Çünkü hanımların özellikle kilo alıp verdikten sonra bu kol altlarındaki sorunu ya da pek çok kişinin işte varisli kollar, başka türlü görüntü de onları rahatsız eden şeyleri olabiliyor. Onun için de sürekli bir şey giyme ihtiyacı duyuyorlar üstlerine. Eğer kısa kollu bir elbise varsa, daha önceden giydiğiniz ya da bir bluzunuz varsa onu saklama gereği duyuyorlar. Oysa işte bayağı sıcak burası. Mesela ben bununla çok rahatsızdım. Oysa böyle bir kıyafet zaten hazır modada oldu. Şimdi pek çok kıyafetin içinde görüyoruz bunları. O zaman dedim ayrı bir parça olsun. Ben bunu istediğim şeyle giyeyim. Hem kolumu toparlasın, hem böyle bir ekstra Estetik sağlayan bir eleman olsun.
Hanımefendi bizim hiç kilo fazlamız yok. Öyle kilo alıp vermelerimiz yok.
Evet.
Biz her gün 2 saat spor yapan, kolları falan adeleli kızlarız değil mi yani?
<laughs> Ama bunun özelliği aynı zamanda toplayıcı olması.
<laughs>
Yani şuraları da topluyor, burayı da topluyor.
Peki terletmiyor mu? Terletmiyor mu?
Şu anda bayağı rahatım çünkü şu anda kullandığım zaten yaz için tasarlanmış olan yazlık çorap.
Bu yazlık çorap.
Aynı ayağımdaki çorap gibi. Ben orada ne hissediyorsam burada da aynı şeyi hissediyorum. Hatta tam tersi bir serinlik veriyor o dokusundan ötürü. Kışın kullanırsam da kışlık versiyonunu kullanabilirim.
Evet.
Yani farklı dokuları, kalınını, incesini, renklisini kullanmak.
Siz hep kısa kollu mu dolaşıyorsunuz? O yüzden mi böyle bir ihtiyaç hissettiniz?
Hayır, evde kısa kollu çok şeyim var. <laughs> Onları verimli kullanmak istiyorum. Atmak istemiyorum.
Ama zaten evde tek başınıza dolaşıyorsunuz veya...
Hayır, evde var dediğim dolabımda var ama ben onları dışarıda giymek istiyorum.
He.
Ben şöyle bir aslında
Evet. <laughs>
Tenik yapalım dedim. Böyle kalın lütfen.
Evet.
Evet, güzel.
şöyle bir deneyim yaşadım.
Pardon, bir şey yapabilir miyiz? Birini çıkarabilir miyiz acaba?
Çıkar.
Çıkartamam. Çünkü size resimlerden gösterebilirim.
Ama aradaki farkı bir görmemiz gerekiyor. O sizin kolunuz mu?
Benim kolum bu. <laughs>
Ben farklı bir örnekten bahsetmek istiyorum.
Lütfen böyle gelir misiniz?
Özellikle kolla ilgili hakikaten yaptığınız çalışma enteresan.
Tabii ki. Hı hı.
Ama ben daha önce uluslararası bir platformda özel bir müşterilerimize yurt dışında bir kıyafet hazırlarken bir piyanistti kendisi. Ve kıyafetiyle ilgili özellikle kol testi yaptık. Çünkü o güne kadar benim de düşünmemiş olduğum bir piyanisti izlediğinizde kısa kollu bir kıyafeti varsa kollarıyla özellikle performans sergilediği için dikkatiniz müzikten çok kolların hareketine odaklanabiliyor. Dolayısıyla bir performans sanatlarında hareket eden kollar özellikle yandan izlediğiniz için hakikaten önemli bir şey olabiliyor. Bu ona yapılmış çözümlerden biri, pek çok çözümden bir tanesi. Siz kendiniz gerçekten yaratıcı bir çözüm bulmuşsunuz. Ama erkekler için de mesela six pack versiyonları, muhtelif versiyonları bunun var ama güzel bir kullanım ve uygulama projesi. Ellerinize sağlık. Ama kadınlar ve erkekler için pek çok farklı versiyonları bunun var ve kullanılıyor.
Peki Arzu Hanım, siz yani çorabınızı kolunuza geçirip kısa kollu yani kullanır mısınız bu ürünü, kullanmaz mısınız? Asıl soru bu.
Ben kullanmam ama farklı amaçlarda kullanılabilir.
Neden? Ay siz niye kullanmıyorsunuz?
Böyle bir ihtiyaç hissetmediğim için veya alışkanlık ihtiyacım olsa kullanabilirim.
İhtiyacınız olsa kullanırsınız.
Neden olmasın?
Peki böyle bir şey moda olur
O önemli yani.
Çünkü böyle bir şey moda olabilir.
mu? Trend olur mu?
Şunun gibi düşünün. Yani bir ince çorap, ayağınıza giydiğiniz ince çoraptan teknik olarak ve kullanım alanı olarak bir farkı yok kolunuza giymenizin aslında. Hani burada nerede farklı olduğunuzu düşünüyorsunuz bu projeyle ilgili?
Bu parça elbiseye takılan bir parça değil.
Kendi başına giyilen bir parça ve istediğiniz elbiseyle kullanabiliyorsunuz. Yani çorap gibi kullanılan yeni bir moda elemanı.
Peki siz bunu ördürdünüz mü? Yani nasıl bir...
Hayır, prototipimin sırrı var. <laughs> Ben bir prototip yaptım. Aslında
Peki.
Peki bunu çok özlerim.
ördürmedim. Evet.
Yani şimdi şu anda gösteremiyoruz ama bu bir giyiliyor mu? Şimdi çorabı nasıl giydiğimizi biliyoruz.
Giyiliyor.
Şimdi böyle.
Aynen. Evet, bu da kola giyiliyor.
Bunu nasıl böyle elbise gibi?
Yani üstünüze giyiyorsunuz bir şekilde.
Ne? Bu göğsünüzde var mı yani? Böyle böyle mi buraya burada da?
Evet, evet, evet.
Arkada şemada sanıyorum gördük az önce.
İçinde giyiyor. Evet, bakın bir
Ben
Evet, şemada
küçük
görmedim.
vardı.
bir şeyim vardı. Oraya geri dönebilirsek.
Peki bununla ilgili bir patent başvurusu yaptınız mı?
Şöyle yaptım, faydalı model başvurusunda bulundum.
Hı hı.
Benzerleri dünya üzerinde çıkartıldı.
Evet.
Onların farklarını açıkladım. Bir tanesi çok benzediği için onun özellikle ama o da içe giymek üzere tasarlanmış bir şey. Yani görünüm olarak dışarıdan giyilen bir örneğine rastlamadık.
Hı hı.
Onun için de onu çok iyi açıklayıp faydalı modelini alacağım.
Hı hı.
Peki ne kadar sattınız şimdiye kadar? Biraz onlardan da bilgi verir misiniz? Yani nedir?
Hiç satış yapmadım. Ben sadece kendim kullanıyorum şu anda. Çünkü imkanlarım onu ürettirmeye şey değil. Yani şu anda yok <laughs> öyle bir param.
O zaman yani anladım.
Ürettiremiyorum. Eğer destek bulursam ürettirip satacağım ondan sonra.
Evet.
Ama tabii ki tanıtımı için belli bir süre gerekli. Ondan sonra bir kere alışıldı mı çorap gibi satılacağını düşünüyorum.
Normal çorap fiyatına herhalde gidecek
<laughs> Hani şey, öyle bir şey vardı çorap.
10 TL.
yani yaklaşık olarak, değil mi?
Düşünürseniz indirim yaparız abi. Tam 10 TL.
Yani ben düşünmem şahsen de.
Bence güzel bir girişimcilik örneği. Yani ihtiyaçtan çok basit, kullanılabilir, ölçeklenebilir güzel bir ürün yapmışsınız ve bence hedef kitlesi sandığımızdan da yüksek bir hedef kitle.
Evet. Bir de sağlık boyutu var unuttuğumuz. Aslında varis çorapları dediğimiz çoraplar var. Biliyorsunuz ki kan dolaşımındaki kılcal damarların çatlaması sonucu oluşan varisler var. Ayakta kalmaktan dolayı da. Kol varis çorabı gibi de düşünülebilir mi acaba?
Tabii ki zaten yarım kol olarak onun medikal örnekleri var.
Medikal örnekleri var değil mi?
Yani dokusundan o şekilde daha sıkısını yapıp o tarzda bir kan dolaşımının da sağlanması mümkün aynı durumda.
Ama o tabii başka bir kategoriye geçiyor şimdi.
Tabii.
Yani oraya bence...
Farklı medikal bir kategoriye geçiyor. Yani ben daha çok estetik kısmını düşündüm.
Ama sizin hayal ettiğiniz yere gelmesi için yani siz burada faydalı modeli alacaksınız. Zaten bu alanda üretici olan bir firmayla bir ürün gamı oluşturmaları üzerine yapacaksınız.
Bir patent anlaşması, evet şey anlaşması yapacağım büyük bir ihtimalle.
O zaman buradaki kritik şey zaten o faydalı modelle alakalı şeyi almak.
Faydalı modelin masrafları bile biraz ağır geliyor <laughs> bana. Onun için ben mümkün olduğu kadar destek alıp üreticinin karşısına daha sağlam ve ayaklarım yere basarak çıkmak istiyorum mümkünse.
Siz sadece üreticiye bu fikrin hakkını verip, kullanım hakkını verip onun yapacağı cirodan bir yüzde alacaksınız.
Ciro payı alacak.
Aslında yapılacak olan şey bu.
Mantıklı.
O alacağım
Evet, çok
Evet.
desteğe göre evet
mantıklı.
Yani peki son bir sorum, son soru.
değişebilir.
Fikir olarak neredeyse ikna olmak üzeresiniz. Buradan algılanan o. Fakat satar mı?
Çok satar.
Arzu Hanım satar diyorsa.
Satar. Satar. Muhakkak ki satar.
O zaman bir güneş doğuyor ufuktan, <laughs> tünelin sonundan böyle yavaş yavaş geliyor.
Benim bu arada şunu ilave etmem lazım. Benim kendi imkanlarıyla bunu dikmiş ve kullanan arkadaşlarım var.
Ama burada mesela bir teknik var bu arada. Siz göremiyorsunuz. Böyle bir katlama falan teknik var. Kolay da bir iş değil. Arzu Hanım anlayacak herhalde. Çünkü şimdi diz gibi ayakkabı değil, omuzda bir vatkamsı
Tahmin ediyorum ben. <laughs>
Zaten biraz evvel çıkaralım dedim.
durum.
Çıkarmak istemedi.
Hayır, çıkaramam, bağlı çünkü içeriden.
Evet.
Evet, yani bir teşkilatlı
Evet.
Evet.
bir şey. Evet.
Özel bir şey var ve şey de yapacağız bu arada.
Bir emek var ama.
Ha, emek var, faydalı modeli daha almadınız galiba.
Faydalı model dediğim gibi başvurusu yapıldı.
Tamam.
Ama dosyada şu anda benzerleriyle farklılıklarını şu anda üzerinde çalışıyoruz. Yani onları bitirdiğimiz zaman resmi.
Tamam. Çünkü bizim sponsorlarımızdan biri de bir patent ofisi.
Hı hı.
Bunu ücretsiz olarak size yaparız.
Evet.
Yani yayına çıktığınızda şu anda izlerken herkes faydalı modeliniz olmuş olacak.
Bizim modelimiz gayet faydalı.
Sadece bunu akşamları tabii doğal olarak giymek durumunda. Yani kısa kollu giydiğinde yazın dışarıya çıktığında o erir herhalde, değil mi çorap?
Daha çok tabii ki. Zaten ihtiyaç yok. Yani öyle bir şeye daha çok bir yere gittiğinizde, akşam bir yemeğe çıktığınızda biraz daha şık bir şeyler giymek istediğinizde böyle bir ihtiyaç ortaya çıkıyor.
Evet, evet. Evet. Evet.
Bir de bu kadar dikkat çekici olmayacaktır.
Peki.
Yani
Tabii ki yani
Evet.
onu
Tabii.
ben gerçekten
bilezikle de ek yerini
Tabii.
görülmesi
Evet.
kapatabilirsiniz.
için biraz daha kalın ve rengi farklı olanı ama resmimdeki kullandığım mesela o prototipte
Dolayısıyla o sorun.
Bayağı başarılı.
tamamen neredeyse görülmüyor gibi oluyor.
Peki. Seden Edgü dedi ki Kolse ümit vaat ediyor, umut vaat ediyor. Bakalım gerçekten öyle mi? Birkaç dakika içerisinde öğreneceğiz. Çünkü bugünkü son yarışmacımız sizdiniz.
Peki.
Evet, bakalım iki girişimcimiz hangisi olacak? Finale, daha doğrusu yarı finale kalan ve bugün 30'ar bin liralık KOSGEB'in destek paketini alacak olan.